A Ü S T V'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Az. Bugün Akıncı güncelleme videosu ben dedim. Bir öncesinde sesim gelmemiş kimseye. Bu sefer gelir ama eminim. Çünkü öncelikle hadi müziğe değişmiş. Size kapatayım. Öncelikle arkadaşlar Rozenman'ın dediği gibi Akıncı o yirmi bir Ocak'ta gelecek. yirmi bir Ocak'a Broad olarak geldik. beşinci sezonun ne zaman geldiğine bakacaksak kesinlikle şaşıracaksınız. bir Ocak. Evet, tam bir Ocak. Saatini vermiyorum fakat bir Ocak olduğu kesin arkadaş. beşinci sezonun başladığı günün bu da Ocak güncellemesi olmayacağını, beşinci sezonun Şubat güncellemesinde geleceğini belirtiyor. E koşanmanın çöplük haritasında bir uzay gemisi görmeye başladığımıza göre artık yavaştan bir uzay güncellemesi haberini almış bulunmaktayız. Ve arkadaşlar dünyada ilk olarak sezonu başlangıcından kan kişi benim, yani beşinci sezon bir Ocak bir Şubat'ta başladı ne keşfeden kişi olarak dünyada ilk buna karşı bir abone alın, like da alın, kazananı isterseniz yapın. Şimdi başka şeyleri konuşalım.
Hı. Albay, Alaf General, Af Komutan, Af diyor herkes. Fakat Supercell şaşırtabilir. Ne köpek karakter Ruff. Ne ne oyuna başka bir şey tabi. Fakat sıradaki karakterimi sen kromatik olacak. Ne? Beşinci sezonda bulunduğu için biliyoruz artık hepimiz. Önce arkadaş sırada kostümlerden biraz bahsedeyim. Kalbi bir Surge demişti. Hem bir zombi bir kostümü geldi. Fakat o videoda demiştim ki orada istediğim. Buna rağmen fındık kıran geri geldi. Belliydi zaten geleceği. Sırada sırada kimlere kostüm bekliyorum? Sürece evet. Önce olsaydım aslında mükemmel bir kostüm getirirler. Sonra yeni karakterimize kostüm geleceği çoktan belli. Ondan sonra bazen Edgar'a da birer kostüm getirir. Ve güncellemeyi bu şekilde tamamlarız. Bu arada Pedmorik. Yo yetmiş bir yetmiş bir eşitiz. Ama artık değiliz. Uf, kazandın. Siz yalnız ben anlamadım. Neyse arkadaşlar, konuşmaya biraz daha devam edecek olur. Bak. Şey, Edgar'a kostüm gelebilir. An ya da Byron'a kostüm gelebilir. Ne?
Gerçi Amber'ın da yoktu. Oğlum Amber'a gelecek o zaman. Sadece de Ege diye düşünüyorum ben. Bir düşündüğümüz zaman yok abi, ya Edgar'a ya da Byron'a kostüm gelmeyecek. İkisine de gelecek kostümler var. Bu arada altı dakika olmuş. Son video ne yapsak? Bak. Bu arada neden dakika önemli? Onu da açıklayan sekiz dakika aşağısı sıfır ne kazanıyorsun? on dakikaya aşağı daha çok karşılarına çıkıyor video. Uf, biraz istedik. Asıl videoda altı dakika kaldı. Hı? Dur lan, o yazıyor. Ben niye yazıyorum? Ona F M. Tamam. Kimsin sen az? Aras. Tabii ki de Mart. Tamam. Bu arada bir benim profile bakalım. Ben tanımıyorum bu kardeşi. Bohtan bir hesabı varmış. Neyse soygunumuzu isteyelim mi? Ben çünkü arkadaş ben şu anda sekiz maç kazan görevi var soygunun. Senin ne? Adın ne? Aras. Tamam.
Yazıyor. Acaba ne yazıyor? Lan. Arkadaşlar hep gösteriyorum şunu. Ad. Atınız. Bakın şu açıkta iki yüz kişi değil elli kişi var. Fakat ben tek tabi hesabı hmm, yok çok kişi. Hı? Yani bunu kaldırabiliriz. Spiderman'ın da bir kana kaldır. Mi tarafından tanınmaz bunlar. Tatbot tanıyorum. Emo'yu da tanıyorum. Tıkladık bizim yersin. Ya. Tabii ya da verecek. Yok. Ben ben şunu da doğru düzgün yazalım. Gerçek sahibi yim virgül alır hı nokta. Tamam. Vallahi kışkırtıyor bizi ya. Bu arada biz güncelleme videosu çekiyorduk diye. Değil mi? Hmm. Kimlerin kostüm gibi. Hmm.
Amber, Surge ve bir kişi daha. Aman Amber'da önce kostüm giyebileceğinizi hmm. de size anneni ve ben alayım. What? Tamam. Yazıyor. Bu arada arkadaşlar ben on otomatik nişan Piper ve serinde otomatik nişan yani o düşmanın dibine atıyorum. Rakip diyor ki Piper'ın uzaktan tadadın musun? Ben Piper'ın yakından aksesuarı otomatik nişanla bam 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 yapıştırıyor. Yakınında olduğu için de hiçbir şey yapamıyor. Tamam sen Yasin'in nasıl? Tamam sen sen ee, benim tarhana oldu kardeş. Evet, benim, benim şu anda tarhana. Nasıl oldu? Oldu tamam. Benim tarhana oldu. Ben yazıyorum. Benim tarhana.
Hı hı. Hı hı. Ben şu otuz karakterim var. Çıkma. Ondan sonra şu an üç. Ev. Destansiyadan sadece bir bir kaldı. O da çıksa destansı tamamlanacak fakat tamamlanmıyor işte. E, gizemlerden hadi mister P ve Mortis lan Mortis'in bu kostümü. Bunu seç, sonra tekrardan bunu seç, tamam. Sonra efsanelerden de bak bak lan bakın. Şimdi tekrardan mister P'yi seç. Bu da tamam. Sonra arkadaşlar kromatik'ten de sadece G ha gelen kostümü yok en azından. Ana çıktı. on yedi dakika da boşa harcadı. Ben size ne güzel güncem veriyordum arkadaş. Biraz bozdu be. Hmm. Fazla şekilde beş yüz yaptım. En çok kupaya geçse de dört karakter beş yüz kupa. Hatta April yirmi bir J Spike ve Free yirmi rütbe. En az kupalar da zaten var ya, karakter başı olsa Mortis başladım direkt. Siz dersiniz ki neden Mortis başlıyorsun mu? Al, ben derim ki Mortis beceremiyorum. Hem hem aksesuarla beraber başlarsak çok ne?
Mortis'in dört saniyene daha hızlı. Pardon, öbürü de aynıymış. <laughs> Neyse be. Arkadaşlar bir evet. Hmm, anlatacağım güncelleme haberlerini bozdu fakat merak etmeyin, hepsini açıklamaya koyacağım. Video beğendiyseniz like dan videoya like attıysanız fakat kanala abone değilseniz de abone olun. En sonunda otuz abone olamıyor. Bu sefer de değil çocuk menüdeymiş. Yok kardeşim, ben ağlar. Ama Allah Allah, yirmi dakikalık video çıktı sizin yüzden. Neyse, tüm gün elime haberi bu videonun açıklaması daha bakalım.